1980 ve 79'larda burada şahısların bir arazisi vardı. O arazi devlete tahsis edildi, satıldı. Ve bu arazinin iki parseli de o alanın dışında kaldı. Mülk sahibi ne ettiyse o zaman siyasi bir rantla bu insanları buldu ve onları bir parayla, dolu bir değerle devlete sattı. Yani siyasi malzeme olarak bu vatandaş gelmiş. Yoksa devlet ben bu vatandaşımı getireyim buraya yerleştireyim, öyle bir şey yok. Sadece siyasi bir amaçla buraya yerleştirildi. Şimdi biz devletten tek istediğim, başta bunu belirteyim. Bu Türkiye coğrafyası değil de dünya coğrafyasında bir emsal gösterilsin bize. Yani bir köyün herhangi bir köy üzerine nakledildi. Devlet sadece bir emsal göstersin bize. Biz elimizdeki toprağı köy ve köyümüzü de devlete hibe edelim bunu. Tek istediğimiz devlette bu bir emsal. İkinci husus, bu insanların elinde ne bir resmi belge var, <coughs> ne bir resmi dayanışma var. Hangi bir şey, hangi kuruma gidiyorsa bunlar ne amaçla gelmişlerse bu köye yerleştirilmiş. İkinci bir sorunumuz, can güvenliğimiz yok, ziraat tarımı doğru dürüst yapmıyoruz, gençlerimiz dağıldı, köyümüz boşaldı. Her şey niye sadece can güvenliğimizin tehlikede olduğunu, defalarca sorunlar yaşıyoruz. Biz hangi devletin hangi mercilerine giderse gidelim. Efendim 30 yılki sorunu biz mi çözelim? Tek aldığımız cevap bu. Tek dinlediğimiz, saatlerce anlatırsak, tek aldığımız efendim 30 yıllık sorunu biz mi çözelim deyip arka çeviriyor bize. Şimdi devlet bize bir yol göstersin. Bu sorunu kim çözüyorsa biz ona gidelim. Sadece devletin bizi tanıdığı ne zaman? Ben 67 yaşındayım, 25. seçimimdir. 3 senede, 4 senede bir köyüme gelip bir sandık kuruyor. Benim oyumu alıp gidiyor, bu kadar. Benim devlette yaptığım, devletin bana yaptığı bir tek budur. Bunun dışında değil.
Bunlar Mahkemeye verdiler. Mahkemeye verdim. Mahkemede geldi. 2600 lira keşif bedeli yatırdım. Hakim geldi. Fen bilirkişisi geldi. Ölçümler yapıldı. Karayollarının içinde adam ev yapmış. Devlet sahip çıkmıyor. Okulun bahçesinin içinde ev yapmış, devlet sahip çıkmıyor. Hazinede ev yapmış, devlet sahip çıkmıyor. Ben mahkemeye verdiğim zaman muhtar dava açamaz diye hakim reddediyor. Peki biz kime gideceğiz? Kime sığınacağız? Köyümüz istila altına girmiş. Biz şu anda Filistin-İsrail hayatı yaşıyoruz. Kendi köyümüzde. Buyursun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde değil. Bütün dünyada eğer benim köyümü emsal edecek teşkilde bir köy varsa devlet bunu bana emsal göstersin. Ben de eyvallah diyeyim. Nereye gidiyorsam, hangi devlete kapısını açıyorsam herkes şaşırıyor. Tamamen siyasi baskıdan dolayı getirildi. Devletin hiçbir haberi yok. 1973 yılında bu toprak kaymasından dolayı verdiler. 82-86 yılları arasında evraklar da mevcuttur bende. Heyelan görülmedi diye rapor var bakanlığa. Avni Terzioğlu, Bayındırlık Müdürü. Bunu gönderiyor. Heyelan görülmedi diyor. 85-86 yıllarında Cumhurbaşkanı ve Başbakanlıktan toprak istiyorlar. Topraklandırmanız mümkün değildir. Toprak verilmiyor. Beyan veriyor. Diyor ki biz devletten hiçbir şey istemiyoruz. Sadece bir konuta yerleşmek istediğimizi imzayla beyan ederiz diyor. 29 kişi bunu beyan ediyor. Buna rağmen hiçbir devlet yetkilisi bize el atmıyor. İlkbaharda gidiyoruz. Yetkililere tamam diyor. Sonbahara kadar sorunuzu hallederiz. Kar kış üzerimize yağıyor. Sonbaharda gidiyoruz. Tamam diyor. İlkbahara kadar hallederiz. Bunlar birbirimizi öldürmemizi mi bekliyor? Bütün milletvekillerine gittim ben. Gerek BDP'li milletvekili olsun, gerek AKP milletvekilleri olsun. Sayın Valimiz tamam dedi. Ben sorunu halledeceğim dedi. Evet, Mehmet Tekin Arslan. 3 senedir halen sorunum halloluyor benim. Benim köyümü, evini bastılar. Köy olduğu gibi. Ben gece saat 2'lere 3'lere kadar karakollarda ifade verdim. Çocuk bıçaklandı, kafası kırıldı, kafası yarıldı. Hiç kimse el atmadı buna. Mahkemeye dahi çıkarılmadı. Ondan sonra tekrar köyü evi bastılar. Jandarma gece 12'ye 1'e kadar burada nöbet tutmuş iki köyün arasında. Şu anda iki köyde ne camimiz bir kullanılır, ne taziye evimiz. Çünkü birbirimize geçiremiyoruz, konuşmuyoruz da. Peki devlet yetkilileri gelecek de bizim ölümümüzü mü bekleyecek? Niye bize el atmıyor? Niye sorunumuzu halletmiyor? Ha bir seçim olduğu zaman muhtar sandığı kur, oylarını ver, tamam sırtını çevir git. Aşağı Yolcu köy birbirini öldürmüş öldürmemiş kimsenin umurunda değil.
Defalarca biz bunu dile getirdik. Köyümüzü satlığa çıkardık. Devlet köyümüzü alsın. 3 yıl önce köyümüzü satlığa çıkardık. Pankartlar yazdım, köyün gidecek. Bireylere de açık, devlete de açık. Köyümüzü satın alsınlar, biz çıkıp gidelim. Allah korusun benim bir tane gencime bir şey olsa dünyayı verseler geri getiremezler. Devlet benim o gencime bir şey olmasını mı bekliyor? Yarın da sandık koyacak, o isteyecek. Biz buna karşıyız. Bizim sorunumuz hallolmadığı sürece biz karşı tarafta köyü de istemiyoruz. Ya devlet bizim köyümüzü aynı onlar köyleri nasıl çıkardıysa konut yapsın. Bize de başka bir yerde konut yapsın. Köyümüzü satın alsın. Biz de çıkıp gidelim. Bu bugünkü mesele değil. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra nüfus kalabalıklaşıyor. Geldikleri zaman 20 nüfusları vardı. Şimdi 300 nüfusları var. 2 yıl sonra 500 nüfusa çıkacaklar. Ne olacak bu? Bu sefer hakarete uğrayan ben olacağım. Ata babamdan kalan köyümde rahat huzurlu bir şekilde yaşayamıyorum. Bizi hapse de atsalar, bizi ne yap işkenceye de atsalar, ne yaparsa yapsınlar biz sandığa, çözümü bulmayana kadar sandığa gitmiyoruz. Romanların bir olayı çıktı. Televizyonlarda dinledik. Sırf olay büyümesin diye Manisa Alaşehir'de bir gecede mahalle tahliye edildi. Peki yıllardır niye bizim sorunumuza el atılmıyor?
Bu da iki köydür, bir mahalle de değil.
Mahalle tahliye ediliyor bir gece içinde. Romanlar birbirine girmez bin küsur nüfus. Bir gece içinde tahliye ediliyor. Türkiye'de 1 milyon mülteci besleniyor. Ama aşağı yolcu geldiği zaman kimse kulak asmıyor. Yıllardan beri mücadelemiz budur bizim. Niye oradakine yapılıyor da niye bize yapılmıyor? 86 yıllar arasında köylerinde Sarıtaş köyünde heyelan görülmedi diye rapordur. Herhangi bir heyelan, toprak kayması yoktur. Sarıtaş köyün krokisidir. 5 tane evde heyelan var. Başka hiçbir yerde heyelan yok. <clears throat> 3 köyün vermiş olduğu dilekçe. Bu köyler buraya gelirse ilerisinde kan davalarla sonuçlanır diye. Kimse nazar itibarı almıyor. Gibi de hazine arası da istemiyoruz. Yurt içinde işçilik dahi istemiyoruz diye beyan veriyorlar. Bu beyanları 1985 yılında Başbakanlığa dilekçe veriyorlar. Topraklandırılmanız imkan olmadığından reddediliyor.